Selam arkadaşlar. Stanley Par- Parable oynuyoruz. Facecam'i de açtım. Kronometremi de başlayalım. Yaklaşık yarım saat ha, yapmak istiyorum ee, kaydı. Onu söyleyeyim. Ee, şimdi Begin the game diyoruz. Loading, loading ile oyuna başlıyoruz. Oyunu çok merak ediyorum. Çıkalı bayağı oldu. Bazı arkadaşlar herhalde şey oynuyormuş.
This is the story of a man named Stanley.
Ha. Evet, Stanley adındaki birinin hikayesi.
Stanley worked for a company in a big building where he was employee number four two seven.
Aynen. dört yüz yirmi yedi olarak çalışıyormuş bir yerlerde. Eyvallah.
Employee number four two seven's job was simple.
Evet.
He sat at his desk in room four two seven and he pushed buttons on a keyboard.
Olayı kolaydı diyor. Lost'taki, Lost adasındaki gibi tuşlara basıyordu diyor.
Orders came to him through a monitor on his desk, telling him what buttons to push, how long to push them, and in what order.
Monitörden izleniyor diyor. To push diyor, how long diyor.
This is what employee four two seven did every day, every month, of every year.
Evet. Her gün, her ay, her yıl bunu yapıyormuş.
And although others might have considered it soul-rending, Stanley relished every moment that the orders came in, as though he had been made exactly for this job.
Allah Allah. Ay yarabbim.
And Stanley was happy.
Neyse pila böyle mutlu mutluymuş bizim Stanley, mutluymuş.
And then one day something very peculiar happened.
Bir şeyler olmuş bir gün.
Something that would forever change Stanley. Something he would never quite forget.
Stanley
He had been at his desk for nearly an hour when he realized that not one single order had arrived on the monitor for him to follow.
forget olmuş. Ee,
No one had showed up to give him instructions, call a meeting, or even say hi.
bir şey mi gelmiş? Ne olmuş?
Never in all his years at the company had this happened, this complete isolation.
Evet. Bir bok anlamadım. Evet, isolation çok önemli.
Something was very clearly wrong.
Ee,
Shocked, frozen solid, Stanley found himself unable to move for the longest time.
evet. <laughs> Uzun zamandan sonra hareket etmek için şey yapmış.
But as he came to his wits and regained his senses, he got up from his desk and stepped out of his office.
Evet. Evet. Ha, çıktı diyor ofisinden, dışarıdan biri geçiyor. Ofisinden çık. Anam, kontrol bizde arkadaşlar. Şu an odamızdayız. Stanley'yiz. Stanley, open the door. Stanley. Ee, ha, ha, kapı da açık. Sa Aa, evet. Kapı da açık. Çıktık. yirmi dokuz, dört yüz yirmi yedi, dört yüz yirmi yedi biziz.
All of his co-workers were gone.
Allah bismillah.
What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room.
Aa, herkes gitmiş, ne oldu diyor.
Perhaps he had simply missed a memo.
Toplantı odasına gitmeye karar verdik.
No matter how hard Stanley looked, he couldn't find a trace of his co-workers.
Evet, o zaman gideceğiz. Zıplanmıyor mu la? Allah, çöktük. Evet, gidelim bakalım şu meeting room'a. Allah. Allah, kimse yok la. Böyle ofis mi olur? Şurası açık. Aga, dedikleri kadar varmış ha. Paranoyak bir oyun diye duydum. Okudum. dört yüz on yedi de boş. Saatler herkes de aynı mı lan? dört yüz on altı. Resme bak. Ana, Windows'un masaüstü. <laughs> dört yüz on beş. Şu an gerildim, ondan böyle gülüyorum ediyorum ha. Söyle. Allah.
When Stanley came to a set of two open doors, he entered the door on his left.
Evet, iki açık odaya geldiğinde solu tercih etti dedi. Pislik yapıp sağdan gidiyorum.
This was not the correct way to the meeting room, and Stanley knew it perfectly well.
Ah. Evet.
Perhaps he wanted to stop by the employee lounge first, just to admire it.
<laughs> Yarak. <clears throat> Bir şey dedi ama anlamadım. Evet. Akdeniz akşamları bir başka. dört yüz kırk yedi. Bu da bir boklara dikkat etmem gerekiyor mu? Böyle yardıracağım mı bu oyunda? Demosunda çok saçma şeyler geldiydi başımıza. Demosunu oynadınız mı, izlediniz mi bilmiyorum.
Ah, yes, truly a room worth admiring.
Ha. Oh, evet.
It had really been worth the detour after all, just to spend a few moments here in this immaculate, beautifully constructed room.
Aynen. Evet.
Stanley simply stood here, drinking it all in.
Evet, her şeyi içtik. Şu kapıdan geçeceğiz. Oğlum ben bu oyunu böyle...
But eager to get back to business, Stanley took the first open door on his left.
Şimdi ha bir dakika. Ya şey yok mu ya bu şey yapacağımız? Adını siz getirin. Şey yapacağımız bir yer yok mu ya bu adım? Hmm, ne denir ona? Ee, bu muhabbetleri tekrar okuyacağımız bir yer. Bu ne lan? Neyse. Neyse, soldaki ilk açık kapıya girdi dedi ve yine bize bir karar mekanizması verdi. Şimdi burada baktığımızda bir depo gibi bir yer var. Buraya baktığımızda da ofis var da buradan başka yere çıkış yok gibi. Evet, bu sefer hadi dediğini yapalım.
And so he detoured through the maintenance section, walked straight ahead to the opposite door, and got back on track.
Karşıdaki karşıdaki yere gitti diyor. Karşıdaki kapıya gitti diyor.
Aa, şuraya da basasım var. Allah bastık ananı. İyi bok yedik. İnşallah aydınlık bir yere gideriz ya. Allah. Loading. Yandık, yanlış bir şey yaptık. Evet, bu yazıları takip etmek zor.
But Stanley didn't want to go back to the office. He wanted to wander about and get even further off track. So now in order to get back, he needed to go, um, uh, uh, da, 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 da.
Evet. Ne oldu lan?
From here it's, um, left.
Left mi? Ana, left'e git diyor la. Oğlum bu adamın dediğini mi yapmamız lazım? Geri çıkamıyoruz mu la? Ha, sadece aşağı var yani. Left ha? Aga ama olmuyor ya. Left. Left'e gitmeye tükürdüm bu arada.
Oh, no, no, it's to the right, my mistake.
Ananı s- Allah'ım ya Rabbim ya.
No, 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 not the right.
Right.
Why would I have ever said it was to the right?
Right.
What was I thinking? It's clearly...
Ne oluyor lan?
Oh, dear, would you hold on for a minute, please?
Ha, nereye gideceğimizi bilmiyor.
Now, let's see. We went down, right, left, down, left, right.
Ona bakıyor şu an. Evet, evet.
Yep, yep, okay, okay, yes. I've got it now. This story is absolutely, definitely this way.
Allah. Lan emin misin oğlum? Bak şimdi bu hikaye buradan devam ediyor kesinlikle dedi. Allah, hadi bakalım. Arabaya, arabaya binemiyoruz herhalde. Buradan gideceğiz herhalde, bu böyle.
No, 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 no.
Of.
This isn't right at all. You're not supposed to be here yet. This is all a spoiler. Quick, Stanley, close your eyes.
Lan niye close diyeyim?
Okay, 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 okay. We just, we just have to get back to, um, oh, who am I kidding?
Bakın bakın.
It's all rubbish now.
Employee fired.
The whole story completely unusable. How about, rather than waste my time trying to salvage this nonsense, we'll just restart the game from the beginning.
Oo.
And this time, suppose we don't wander so far off track, hmm? Okay, from the top.
Ana. Aa, baştan başlatıyor. <laughs> Ya salak. Beceremedi, yanlış yaptı. Baştan başladı. sekiz. Bir bok anlamadım aga. Woohoo! Bok gibi oyun. Kim diyor lan? Biri böyle bok gibi oyun diyordu. Neyse onu buluruz daha sonra. dört yüz yirmi yedi yine odamızda başladık. Hadi bismillah. yirmi dokuz.
All of his co-workers were gone. What could it mean?
Ha, nereye gittiler?
Stanley decided to go to the meeting room.
Aynı laflar yine.
Perhaps he had simply missed a memo.
Meeting room. Hadi tamam, bu sefer dediklerini yapacağım full.
O da bir yerde bir dediğini yapmadım orada. Adam e, deneyin içine ettik. Deneyin içine ettik. Evet, güzel geçiyoruz. Bakmıyorum buralara arkadaşlar.
When Stanley... Wait, wait, what? No, I, no, I restarted. I swear I definitely restarted the game over, completely fresh.
Nasıl restarted abicim? Adam restarted diyor.
Everything should be... Oh, did something change?
Stanley.
Stanley, did you change anything when we were back in that room with all the monitors?
Yok lan, ben ne değiştireyim lan?
Did you move the story somewhere or... Uh, hold on. Why am I asking you? I'm the one who wrote the story. It was right here just a minute ago.
Evet, story'e bakıyor.
I know for sure that it's here somewhere.
Bir daha bakacağım diyor.
Okay, then.
Bir yerlerde bir şey olacaktı.
It's an adventure. Come, Stanley. Let's find the story.
Nasıl ya? Şimdi bize mi bıraktı bu adam gideceğimiz yeri? Buradan geldik. İçeri bakamıyoruz. Buradan geçemiyorum. Kapalı. Ya buradan gideceğim? Bence hepsi aynı yere çıkıyordur da neyse. Hadi bir buradan gideceğiz. Buradan zaten gitmiştik. Bir burası var. Bir de bura... Bir saniye. Bura aynı yer mi lan? Ha.
I'll say it. This is the worst adventure I've ever been on. I can promise you there definitely was a story here before. Do we just...
Evet.
Do we need to restart the game again? Well, I find it unlikely that we'll ever progress by starting over and over again, but it's got to be better than this. Okay, let's give it a shot. Why not?
Anam bir daha baştan başlatıyor. Hikayeyi hikayeyi takip edemiyorum. Çok karıştı şu an, gerildim yani. Ee, ananınki. Bu, bu saat doğru mu lan? Yo. Şu an saat iki. Ee, lanet olası yerdeki saat <laughs> on biri yirmi geçiyor. Hadi bakalım paydosumuza. Şuna basalım da bari az eder bizi. Ben böyle bir işte çalışmak istemezdim.
All of his co-workers were gone.
Evet, nereye gittiler?
What could it mean?
Ezberledik, ezberledik.
Stanley decided to go to the meeting room.
Meeting room'a gideceğiz.
Perhaps he had simply missed a memo.
Evet, mister Memo. Oo. Arkadaşlar, o oyun çökmeye başladı ben diyeyim. Bence bu oyun çöküyor aga. Ekranlara bak, ekranlara. Bir bok yokmuş ekranlarda gerçi. yüz yirmi beş dört yüz on yedi. Böyle bir yerden geçmiş miydim ben az önce? Ama o kadar hızlı gidiyoruz ki dört yüz on altı tamam. Windows dedik. Of.
Okay, yep, it's worse. I might be remembering this wrong.
Ah.
It's possible the story is back where we just came from.
<laughs> Çok sikici bir oyun lan bu.
Why don't we go back the other direction and see if we missed anything?
Nereden geldik? Ne oldu? Ne, yanlış mı yaptın? Yine mi başa başlatacaksın? Geri mi gidelim?
Lan geri gitmemizi istedi mi? Açık bir yer yok. Ah ah.
Aha!
Heh.
I knew we'd missed something. The story. Here it comes.
Ah Allah anlatıyor. Hikaye geliyor. Oo, sen ben böyle bir yerden geçtiğimi hatırlamıyorum arkadaşlar.
No, wait, never mind. Not the story. Okay, let's head back the other way and retrace our steps.
Boş ver diyor. Önemli değil diyor. Geri git diyor herhalde. Devam edelim diyor. Okey. Gidiyoruz agacığım. Saat yirmi beş geçiyor. Aga girmem ben buraya. Bir de şurada tısar dururum yani. Anam anam girdik. Ne bu? Ne oluyor oğlum?
Now this... Well, I'll be honest, I don't recognize this place at all.
Tamam.
Is this the story? I don't think so.
Bu mu? Burayı hatırlamadım.
I can't quite recall, but I believe my story took place in an office building. It, is that correct?
Oğlum dışarıdan birileri geçiyor.
Hmm.
Hmm.
Do you remember, Stanley?
Bir hiçbir şey hatırlamıyorum. Bir şey hatırlıyor musun diyor.
Well, do you know what? Since I've completely forgotten what we were supposed to be doing, how about this?
Ne oldu biliyor musun diyor.
You win!
Allah. Huu, kazandık.
Congratulations!
Huu.
I know you put in a lot of hard work, and it really paid off, so good job.
Eyvallah. Kazandık ya.
Oh, no.
Hayır, hayır.
No, I don't feel right about this at all. We both know you didn't put in any actual work for that win.
İkimiz de biliyoruz diyor.
Some people win fair and square, and this was not one of those situations.
O, kazanmadık diyor. Buralarda bir espriler yapıyor ama hiçbir şey anlamıyoruz.
Okay, I'm getting weirded out by whatever this place is. I don't care what might happen this time, I have to restart.
Evet. Oh, siktir ya. Ama böyle devam edecek herhalde. Şizofren oyun dedikleri bu olsa gerek. Hala şizofren şizofren devam ediyor oyun. Loading. <laughs> Artık adam tribe girdi, bize yolu direkt gösteriyor ya. Aga şuna bakın ya. Ah, dört yüz yirmi yedi. Ah, saat yine on biri yirmi geçe oldu, bu saat ilerleme.
All right, I've got a solution.
Evet, biz çözüm buldum.
This time, to make sure we don't get lost, I've employed the help of the Stanley Parable Adventure Line. Just follow the line.
Trademark.
How simple is that?
Ha, şeyi takip et diyor. Ee, hattı takip et diyor. The Stanley Parable Adventure Line. Stanley Parable'ın e, işte macera e, hattı diye çevirelim, ne diyelim bilmiyorum. E, takip et demiş. Eyvallah, hadi bakalım. Evet. Evet, buradan git. Böyle dön. Git güzel. Nasıl ya? E buradan düz geçirdiydin aga bizi.
Neyse sorgulamayalım bakalım. <laughs> Babam bunun etrafından çevirmiş.
You see, the line knows where the story is.
Line Story'nin nereye gittiğini biliyor.
It's over in this direction. Onward, Stanley, to destiny. Though, here's a thought. Wouldn't wherever we end up be our destination, even if there's no story there? Or to put it another way, is the story of no destination still a story?
Burada bir şey yok diyor.
Simply by the act of moving forward, are we implying a journey such that a destination is inevitably conjured into being via the very manifestation of the nature of life itself?
Gitmiyorum lan. Ha.
Okay, Stanley, I need to follow this train of thought for a minute. Just stick with me. Now, we can both agree that the nature of existence is in fact a byproduct of one's subjective experience of that existence, right? Okay.
Allah Allah.
Now, if my experience of your existence rests inside of your subjective experience of this office, is this office in fact the skeleton of my own relative experiential mental subjective construct?
Evet. Şimdi
Whoa, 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 whoa. Hang on.
bir dakika bir dakika bir dakika bekle.
That got a bit weird back there. Well, I'd like to apologize. Not sure where I was going with all that.
Özür dilerim.
You know what? I think what we need right now is a bit of music to lighten the mood.
Bunları nereye gittiğimi bilmiyorum. Allah, müzik girdi. Allah. Aa, çok iyi ya. Adam çizemedi şimdi. Oo, onlara başladık. Güzel. Oo, gitti bu. Adam sapıttı ha. Oo, yolu takip ediyoruz. altı otuz sekiz seksen dört. Vay, ışıklandırma çok güzel. Kırmızı ışık geldi. Not the letters diyor. Oo, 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 arşive geldik, arşive. Financial Chase. Arşive geldik. Buradan gidiyoruz. Güzel. Vallahi bir şey diyeyim mi ha? C E O.
Cut the music, go back and look at that fern.
Oh. Neye bakıyoruz? Fern ne lan? Fern ne oğlum? Ben bu fern'ün ne olduğuna bakmıyorum. Bir bok anlamadık. Bari onu anlayalım şimdi. Ee, sözlükten. Fern mü dedi o? Lanet olsun dostum. Benim bile İngilizcem yetmiyorsa buna kimsenin yetmez.
Pup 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 pup. Öyle bir kelime yok ya. Fern. Vallahi yok lan. Fern. Eğrelti otu. Allah razı olsun. Ee, hikayeyle çok anladık. Ee, on sekiz dakika olmuş. Resume. Tamam. Oy oy oy. Allah. Neyse. Antalya'lardayım arkadaşlar ben. Burası birazcık.
Wait, what? We're back at the office?
Ofise mi döndük?
No, no, no.
Aa.
Line, you do know we're looking for the Stanley Parable, right? The story? Is any of this ringing a bell?
Vallahi geri döndük ha. Neyse. Şuradan gelmiştik arkadaşlar. Buradan girmiştik. Bayağı bir gezdik. Ama farklı bir yerden geldik. Ben anlamadım bu işi. Bu oyun biraz, gerçekten biraz değil, fazlasıyla şizofrenik. Allah'tan kapılar kapanmıyor arkamdan, tırsıyoruz. Aa, yine geldik.
Oh, no, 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 not again. Line, how could you have done this to us?
Bir daha.
And after we trusted you, after everything we've been through, you...
dört yüz on yedi. Neredeyiz la biz?
Oh, I can't take this anymore.
dört yüz.
To hell with it.
dört yüz yirmi yedi şurada gördüm.
Restart.
Baştan başlatıyoruz. <laughs> Aa, çok Aa, çok saçma bir oyun ya. Hadi bakalım baştan başlayalım. Aa, ne kadar baştan başlatacak bakalım böyle. Saat yine on bire yirmi geçiyor. Takıldı bu saat. Adam baştan başlatıp duruyor. Parable deney. Denek, denemek yani. Deney diye biliyorum. İşte deney yapıyor bizde. Adam deney oynayıp duruyor. The Stanley Parable Adventure Line. Hadi takip edelim bakalım. Evet bak iyice kapattı buraları. Ee,
You know what, Stanley? I say forget the adventure line.
ne demek?
What's it ever done for us? We're intelligent people, right? Why can't we make up our own story?
Bu hattı boş ver diyor. Biz akıllı adamlarız diyor.
Something exciting, daring, mysterious.
Değil mi diyor. Birazcık gizemli, heyecanlı şeyler yapalım diyor.
Ooh, this all sounds perfectly doable. Why don't we simply start wandering in, well, I don't know. How about this direction?
O bilemiyorum diyor. Buradan değil de şuradan gitsek nasıl olur diyor bakalım. üç yüz dört yüz otuz yedinin yolundan git.
Now, yes, this is exciting.
Evet.
Just me and Stanley forging a new path, a new story.
Oh! Yeni yol diyor bu.
Well, it could be anything.
Çok e, heyecanlı değil mi diyor.
What do you want our story to be? Go wild. Use your imagination. Whatever it might be, Stanley, I'm ready for it.
Bu ne abi? Bu mu heyecanlı abi? Oğlum oyun oyunun boku çıktı ha. Bak bak bak. Bak geliyorum, burada yol var. Bak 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 bak. Burada geliyorum.
Dönüyor. Boku çıktı oyunun ha. Ya bildiğin bu şeye benzedi. Neyse hadi gidelim, çok heyecanlı. Başım döndü ya. <laughs> Adamlar o...
Oh, no, not you again.
Oh.
Stanley, I'd also like to veto the line from having any role in our awesome new story.
Not you again, you yer T M koymuş. <laughs> Ee, bunu vazgeçip geçemiyoruz.
No lines or monitor rooms. Just don't acknowledge it, and you should be fine.
Hatsız. <laughs> Ha, çok iyi ya. T M koymuş. Ondan bahsederken de T M diyor. Hat hat yerine çizgi diyecek mesela. Çizgide T M koyuyor. Trademark. <laughs> Ha, çok iyi. Ee, oyun iyice sapıttı line'da bu arada. Bakalım nereye götürecek bizi. Heh, ne oldu? Nasıl gideceğiz lan oradan? Neyse dur bakalım, biz devam edelim yolumuza.
Ah, a choice.
Evet.
We get to make a decision.
Seçim.
From here, the story is in our control.
Burada bir seçim yapacağız.
How important we mustn't squander the opportunity.
Oyun bizim kontrolümüz altına geçecek.
In fact, I believe I need a minute to think here. Just walk in circles for a minute.
Ee, bir dakika
Okay, so I know that each door has to lead somewhere, which means that somewhere the place where we're trying to go, there must be a reverse door that leads here.
bekleyeceğiz diyor. Döner misin diyor. Dönmem. Bir yer bir yerlere gelecek diyor.
And that in turn means that our destination corresponds with the counter-inverted reverse door's origin.
Oo, çok ağır ya. Çok ağır hikaye yapmışlar ya.
So starting from the right, let us ask, will taking the right door lead us to where we're going?
Bunu bari Türkçe destek koyun insan, üç beş euro ver. Neyse.
And since the answer is clearly yes, then by all accounts, the door on the right is the correct one.
Sağdan başlayalım diyor.
Another victory for logic. Come, Stanley, our destiny awaits.
Sağdan gideceğiz diyor. S- Bizim diyor kaderimiz sağ diyor. Bu ne ya?
Oh, hold up, what's this? Hmm. Hmm. The confusion ending.
Confusion ending. Şimdi e, confuse, e, confusion yani bu şimdi confusion bildiğim bir şeydi benim ya, bir saniye. Con conf oh, com'la da bir sürü şey. Ha, M'den sonra geliyor ne? Confu confection com konfüsyon değil mi? Konfus e, konfus karışıklık falan filan cartçut konfüsyon. Çok çok özür dilerim, bekletiyorum ama e, ileri sardırmanız için buralara şey koyacağım. E, video kesme kom video kesme için şey uğraşamam. Konfüsyon karışıklık. Karışıklık bitti mi diyor. Ne diyor? Bir dakika şöyle bir okur gibi yapalım arkadaşlar. Bak stopladık nasıl bak. Deviate from maintenance room and pin monitor room. Narrator restarts the game. First restart. O oyunun şeyi burada. Bir saniye.
You're telling me
Bir saniye, bir saniye. Baştan başlattı diyor.
Allah arkadaşlar bakın durdurdum burayı, bir durdurup izleyin, bu çok komik ya.
That's what this is. It's all one giant ending.
Bu ne diyor?
And we're supposed to restart the game what, eight, eight times?
After a long time Stanley dies.
That's really how all this goes?
Neyse bir dakika.
It's all determined?
Daha önceden seçilmiş miydi diyor.
So now, according to the schedule, I restart again. Then what? Am I just supposed to forget? Well, what if I don't want to forget? My mind goes blank simply because it's written here on this, this thing, wall.
Ortalık karıştı bir saniye, bayağı bir korktum. yedi kere baştan başlatacak, sekiz kere baştan başlatacak ve öleceğiz.
Well, who consulted me? Why don't I get to decide? Why don't I get a say in all of this?
You have been playing the confess ending for on altı dakikadır bu oyunu oynuyormuşuz.
Is it really? No, it can't be. I, I don't want it to be.
yirmi dört.
I, I don't want the game to keep restarting. I, I don't want to forget what's going on.
Onları oyunu istemedim diyor. Aa, o da karıştı şimdi.
I don't want to be trapped like this.
Onun da yaptığı işlemler.
I won't restart the game. I won't do it. I won't do it. I won't do it.
I won't do it. Hadi başlat.
And the timer uh, stopped?
Timer durdu.
Does that mean, um, did we do it?
Yapmayacağım, yapmayacağım dedi.
Did we break the cycle?
Baştan başlatmayacağım, başlat, başlatmayacağım dedi.
The, um, whatever it is that made this schedule?
Bu ıı, nasıl bilebiliyor diyor bunu.
How would we even know? Will someone come for us? Will something happen?
Ve bunlar nasıl olabilir diyor. Ya olabilir mi diyor bu.
So, okay.
Ha.
<sighs> I guess now we just wait. You know, I suppose in some way that this is a kind of story, wouldn't you agree? I'm not quite sure if we're in the destination or the journey, though they're always saying that life is about the journey and not the destination, so I hope that's where we are right now.
Şimdi
We'll find out, won't we? Eventually. Well, in the meantime,
bu oyuna sizin için altyazı. Oh. Bir şey oldu yine. <laughs> Adam baştan başlatmadı dış ses. <laughs> Oyun kendi baştan başlattı. Arkadaşlar yirmi beş dakikayı e, geçti kayıt. Ben bunu bir e, fişekleyeyim YouTube'a. E, <laughs> ve on biri yirmi geçiyor saat. Odamızdayız. dört yüz yirmi bir nolu e, çalışandan hepinize selamlar. Yaşlı oyuncuyla birliktesiniz. Stanley Parable ayın birinde yayınlıyorum. Um, size iki günde bir, üç günde bir bu Stanley Parable gelecek. Lakin şöyle bir güzellik yapabilirim. Altyazılarla ilgili bir, bir şeyler düşünüyorum. Aklımda var. Altyazı gelecek. Pause alalım. Burada kaydediyorum oyunu. Save. No saved game. Ulan oyunu kaydedemiyor muyuz? Ha, kaydettik. Tamam. Ee, bunu kaydettim. otuz bir Aralık kaydımız oldu. Bunu oynamaya devam edeceğiz. Ee, size bir altyazı Yapamıyor. Ben de takip edemiyorum çünkü hem konuşarak hem sağa sola bakmak hem onu bunu takip etmek ne değişmiş. <coughs> Espri yakalamaya çalışmak çünkü demosunu oynadım. Demosunu oynayanlar bilir. Ee, demo ne kadar iyiydi, ne kadar değildi bilemiyorum. Şöyle biraz da kendimi büyüteyim. Ee, şey gibi olsun bu. Ee, bilemiyorum. Dediğim gibi işte değişik bir oyun. Enteresan. Pardon. Orada görünce ondan şey oldu. Ee, bakalım. Bu işler e, şey işler. Bu işler zor işler. Ee, benziyoruz lan değil mi? Şöyle yapsam. Evet. Allah, heyecanlandık. Hepinize iyi günler, hayırlı günler diliyorum. Yeni yılınız güzel geçsin inşallah. Hepiniz mutlu mesut olun. Önümüzdeki haftalarda görüşmek üzere. Esen kalın. Ne güzel bir hareketti bu. Bunu yapacağım. Her oyun bitirişini bak buraya söylüyorum, bunu yazıyorum buraya. Ee, kendime bakarak konuşuyorum da çok tontiş bir iş. Neyse. Kendinize iyi bakın. Ee, Stanley Parable'da bu deneye devam edeceğiz. Biz bu oyunu bozarız arkadaş. Hiç merak etmeyin. Bu deneyi de patlatmanın yolunu bulurum ben. Kendinize iyi bakın.